Merhaba EkoDrive takipçileri. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılında Türkiye yollarında görmeyi beklediğimiz yerli elektrikli S U V modeli Togg T sekiz X'i konuşacağız. Henüz satışa çıkmadı ama şimdiden heyecan yaratmayı başardı. Bu videoda elimizdeki bilgilerle T sekiz X'in tasarımını, teknik özelliklerini ve rakiplerini detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız yerli otomobilin yeni üyesine daha yakından bakalım. Şok! Togg'un yeni modeli T sekiz X, şirketin ifade ettiği üzere B segmentindeki bir S U V olarak geliştirilmekte. Yani daha önce piyasaya sürülen T on X'e kıyasla daha küçük ve erişilebilir fiyatlı bir elektrikli S U V. Togg C E O'su Mehmet Gürcan Karakaş'a göre T sekiz X'in lansmanı ilk sedan modeli T on F satışa sunulduktan kısa bir süre sonra Mart-Nisan iki bin yirmi beş döneminde gerçekleşebilir. Bu açıklamalar markanın model gamını genişleterek geniş bir kullanıcı kitlesine hitap etmeyi hedeflediğini gösteriyor. Togg yetkilileri T sekiz X'i özellikle uygun fiyatlı B S U V olarak tanımlıyor. Bu da hem boyut hem de maliyet açısından T on X'e göre daha ulaşılabilir olacağı beklentisini güçlendiriyor. Henüz araçla ilgili resmi görseller veya detaylar paylaşılmamış olsa da tanıtım öncesi gelen duyurular T sekiz X'in Togg'un genel tasarım dilini sürdüreceğini gösteriyor. L E D ışık şeridi, logo işaretli kaput gibi öğeler bekleniyor. T sekiz X'in teknik verileri henüz resmi olarak açıklanmadı ancak Togg'un mevcut modelleri ve planlanan teknolojileri göz önüne alınarak bazı çıkarımlar yapılabilir. Örneğin Togg'un T on X ve T on F modelleri şu ana kadar şöyle özellikler sundu. Menzil ve batarya. T on F'in uzun menzilli versiyonu seksen sekiz virgül beş kilometre saat batarya ile yaklaşık altı yüz kilometrelik W L T P menzil vaat ediyor. T sekiz X için kesin rakam verilmemiş olsa da daha küçük B segment araçlar genellikle daha küçük bataryalar. Örneğin elli ila yetmiş kilowatt saat civarı ve buna karşılık üç yüz ila dört yüz kilometre menzil sunabiliyor. Motor gücü T on F'in tek motorlu arkadan çekişli R W D versiyonu iki yüz on sekiz beygir yüz altmış kilowatt güç üretiyor ve sıfır ile yüz kilometre saat hızlanması yedi virgül iki saniye düzeyinde. Çift motorlu E V D versiyon ise dört yüz otuz beş beygir güce kadar çıkabiliyor. T sekiz X'in muhtemelen tek motorlu arkadan çekişli bir versiyonu olacak. Bu da yaklaşık yüz elli ile iki yüz kilowatt civarında bir güç anlamına gelebilir. Şarj süresi Togg T on X yüzde yirmiden yüzde seksene dolumu yaklaşık yirmi sekiz dakikada tamamlayan hızlı şarj altyapısı kullanıyor. T sekiz X'te de benzer hızlı şarj sistemleri muhtemelen dört yüz sekiz yüz volt mimarisi yer alacaktır. Örneğin T on X'te yirmi sekiz dakikalık hızlı şarj süresi mevcut. Diğer teknikler T sekiz X muhtemelen tek bir hızlanma yavaşlama modu, Eco, Normal, Sport, V B ve Togg'un sürüş destek sistemlerini barındıracak. T on X ve T on F'de çeşitli ileri sürüş asistanları A D A S standart olarak sunuluyor. Özetle teknik özellikler kesinleşmemiş olsa da T sekiz X'in batarya kapasitesi menzil aralığında B segment standartlarına uygun bir yapıda olması, motor gücü ve hızlanma değerinin kompakt S U V'lar seviyesinde olması bekleniyor.
T sekiz X'in dış tasarımında Togg'un mevcut modellerindeki çizgiler devam edecek gibi gözüküyor. Örneğin T on F'de geleneksel ön ızgaradan uzak sade bir ön yüz tasarımı benimsenmiş. Aracın farları L E D teknolojili uzun far barından oluşuyor ve kaput üzerine entegre Togg logosu bulunuyor. T sekiz X'te de muhtemelen bu modern akıcı hatlar korunacak. Araç daha kompakt olduğu için daha kısa yapıdaki bir ön kaput ve gövde oranları göze çarpabilir. İç mekanda ise Togg'un uçtan uca ekran konsepti öne çıkıyor. T on F'de on iki virgül üç inç dijital gösterge paneli ile yirmi dokuz inçlik büyük bir dokunmatik multimedya ekranı tek bir panelde birleşiyor. Ayrıca sekiz inç boyutunda ayrı bir klima kontrol ekranı yer alıyor. Araçta dahili sosyal medya kamerası, mobil internet bağlantısı, Wi-Fi erişim noktası gibi ileri teknoloji özellikler ve Snapdragon işlemcili işletim sistemi kullanılıyor. T sekiz X'te de büyük olasılıkla benzer bir dijital kokpit sunulacak. Belki multimedya ekranı T on F'dekinden biraz daha küçük olabilir fakat geniş dokunmatik arayüz ve şık grafikler korunacaktır. İç mekanda yeni koltuk tasarımları ve direksiyon simidi gibi güncellemeler bekleniyor. Ayrıca Türkiye'nin doğal güzelliklerinden ilham alan renk seçenekleri, örneğin Urla ya da Salda temalı renkler de T sekiz X'e adapte edilebilir. Kısacası tasarımda modern, kullanıcı dostu bir arayüz ve sadeleşmiş ön yüz öne çıkarılacak. Togg T sekiz X B segment elektrikli S U V pazarında rekabet edecek. Rakipleri arasında şu önemli modeller sayılabilir. Tesla Model Y C segment elektrikli S U V pazarının popüler isimlerinden. Model Y'nin W L T P menzili yaklaşık dört yüz otuz kilometre ve Türkiye'de bir milyon dokuz yüz bin Türk lirasından başlıyor. T sekiz X'ten daha büyük ve pahalı bir araç ancak elektrikli S U V'ların teknolojik çıtasını gösteriyor. Volkswagen I D dört beş kişilik yüz yirmi beş kilowatt yüz yetmiş beygir motorlu bir elektrikli S U V. Türkiye'de tavsiye edilen başlangıç fiyatı bir milyar dokuz yüz yirmi üç milyon Türk lirası seviyesinde. W L T P menzili modellere göre üç yüz elli dört ile dört yüz elli beş kilometre aralığında. T sekiz X'e kıyasla fiyatı daha yüksek ve boyutları daha büyük. Hyundai Kona Electric Compact B slash C segment crossover altmış dört kilowatt saat batarya ile dört yüz doksan kilometre W L T P menzil sağlıyor. on ile seksen yüzde hızlı şarjda kırk yedi dakikada dolum yapabiliyor. Türkiye fiyatı şu anda bir virgül yedi milyon Türk lirası civarında. Daha küçük motorlu kırk sekiz kilowatt saat versiyon. T sekiz X benzer sınıfta olacağı için Kona Electric ve yakın gelecekte gelecek benzer modellere, örneğin yeni Jeep Avenger, M G Z S E V vesaire rakip olacak. Genel olarak T sekiz X'in hedefi bu rekabet ortamında fiyat maliyet avantajıyla ön plana çıkmak olacak. Rakipler bir buçuk milyon T L ve üzeri başlangıç fiyatına sahipken T sekiz X'in uygun fiyatlı bir model olarak konumlandırılması pazarda daha geniş bir kitleye hitap edeceğini gösteriyor.
Togg araçlarını önce Türkiye'de satışa sunmayı planlıyor. İlk çıkan T on X modeli yoğun ilgi gördü ve iki bin yirmi üçte üretimi taahhüt edilen yirmi bin araçlık kapasiteyi yalnızca birkaç ayda doldurdu. T sekiz X, T on X'ten sonra gelecek ikinci S U V olarak Türkiye pazarını genişletme stratejisi içinde yer alıyor. Açıklamalara göre T on F sedan modeli iki bin yirmi beşin ilk yarısı Mart-Nisan gibi satışa sunulacak ve kısa bir süre sonra T sekiz X tanıtılacak. Yani iki bin yirmi beş yazından itibaren Türkiye'de iki yeni model birden kullanıcıyla buluşmuş olacak. Fiyatlandırma konusunda henüz resmi rakam yok ancak Togg yetkilileri T sekiz X'i uygun fiyatlı olarak duyurduğu için Türkiye'de bir milyon beş yüz bin Türk lirası bir başlangıç fiyatı hedeflenebileceği konuşuluyor. Karşılaştırma olarak T on X'in iki bin yirmi üç başında bir milyon iki yüz elli bin Türk lirasından başlayan bir liste fiyatı vardı. iki bin yirmi beşte ise araç yaklaşık bir milyon dokuz yüz bin Türk lirasına satılıyor. Hükümet de yerli elektrikli otomobil alımını teşvik eden adımlar atıyor. Örneğin Nisan iki bin yirmi beşte açıklanan İlk Arabam Yerli Otomobil Aile Destek Programı kapsamında üç ve daha fazla çocuklu ailelere yerli otomobil alımı için ek destek verilecek. Bu gibi destekler T sekiz X'in fiyatını ekonomik olarak cazip hale getirebilir. Ayrıca Togg'un kredi ve Ö T V avantajları gibi finansman imkanları da bekleniyor. Sonuçta T sekiz X'in pazardaki konumu uygun fiyat ve devlet destekleri sayesinde daha geniş bir kitleye hitap etmek üzerine kurulacak. Türkiye'de elektrikli araçlara ilgi giderek artıyor. Togg T on X'in duyurusuyla iki bin yirmi üç başında açılan ön siparişlere yüz bineden fazla kişi başvurmuştu. Bu tüketicilerin Togg gibi yerli bir projeye duyduğu güvenin ve merakın göstergesiydi. T on X satışa sunulduktan sonra da ilan edilen yirmi bin adetlik ilk yıl üretim kapasitesi ki tamamı tüketilmiş, kısa sürede tükenmişti. T sekiz X ile de benzer bir heyecan bekleniyor. Ön sipariş sistemi üzerinden başvurular alınacak ve araca talep yüksek olacağı öngörülüyor. Potansiyel müşteri kitlesi ise geniş olacak. B segment kompakt S U V'lar genellikle şehirli aileler, genç profesyoneller ve ikinci araç olarak ailelere hitap eder. T sekiz X uygun fiyatıyla ve yeni destek programlarıyla özellikle üç ve üzeri çocuklu aileler, genç çiftler ve teknoloji meraklıları için cazip hale gelebilir. Elektrikli araç kullanıcıları genelde çevreci ve yenilikçi özellikleri ön planda tutar. Togg da bağlantılı araç, Connected Car özellikleri ve güncel teknolojileri vurguladığı için bu beklentileri karşılayacak. Ön sipariş süreci muhtemelen T on X'teki gibi internet üzerinden direkt başvuru şeklinde yapılacak. Togg'un tecrübesi sipariş hatırlatmalar ve teslimat yönetiminde etkinlik sağlamak üzerine oldu. Şikayet var gibi platformlardaki olumsuz geri bildirimlerin çoğu da teslimat sürecinin yoğunluğundan kaynaklanmıştı. Dolayısıyla T sekiz X için önümüzdeki dönemde duyurulacak teslimat ve satış detayları kullanıcılar açısından belirleyici olacak. Genel olarak beklenti T sekiz X'in bir halk otomobili gibi yüksek talep göreceği yönünde.